Kardeşim, arkadan vurdun mu önden böyle sallanacak.
Ya abi sen nasıl bir adamsın ya?
Ben Melisa'yı unuttum.
Discord'a at Elraenn. Ne nasıl terbiyesiz bir adam.
Davranıyor.
Söylemen lazım. Miço Elraen.
Oo, dur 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 durun dur durun. Yelkenleri kaldırın. Ay, ananın.
Ananı avradını bu şimdi mi söyledin?
Çabuk yapın.
Tamam o duracak.
Şimdi mi söyledin? Sizin gibi mürettebatın. Atın şu çapayı. Nereye atacaksın zaten?
3 lira yollamış. Abi depresyondan nasıl çıkılır? Ağlayarak 31 çek. Ya Allah Allah. Ya şu depresyona bu kadar takmayın ya. Kardeşim neden keyif alıyorsan ona yönel. Onu yap. Tertemiz. Kafanı dağıt ya. Şimdi çık oksijen al, biraz spor yap, bir kendine iyi. İçtin mi lan gene? O zaman bak sana duygusalı veriyorum.
O kız bir daha gelmedi kaptan. Sokarım lan.
Oysa
Allah.
Kulak verelim bu dediklerime. Neyse.
Like Friday night, somewhere nice. Yeah, just pay everyone back. But you know what? You also played your part, Little Missy. So I want to say thank you for the support.
Now you need some legal support.
Ne güzel vurdu lan. Oy ne güzel.
I love it. She's so fiery.
<laughs> Amına kodum sapı ya.
Sexy bitch.
Sexy bitch falan diyor ya.
Tokat manyağı yapıyor bizi sopayla.
Zenciye bak şimdi bak.
Niye tokat attın oğlum kıza?
Just inappropriate.
Oğlum araba ne kadar güzel ya.
Sen bir bak ben... Diğer senin meslek iş arkadaşın adı ne o şey olan kız?
Eylül mü?
Bilmiyorum kim. Göbeği açık daha memesine kadar.
<laughs>
Eylül Hanım.
Aa buradayım pardon.
Evet. Ben şu çantayı köşeye bırakayım.
<laughs>
Doğru mu? Canım sıkıldı. İnsanları izliyorum artık ya.
Ya
Ayıp oldu sanki biraz.
Yok ya öyle demek istemedim. Ben biraz böyle kullandığım kelimelerde açık sözlüyüm de biraz patavatsız olabiliyorum. Yani yoksa doğal bir şey yani. Kol gibi bir şey meme yani. Meme de siz de diyorsunuz işte meme yapmış diyorsunuz. Ayıp mı yani?
Tabii.
Evet.
Eyvallah. Bir konuşayım. Bugünkü bir saat önce falan öğrendim. Bir saat bile olmadı bu olayları öğreneli.
R yapma. Ne ya R yapma?
Bir mahcubiyet var evet.
Adam baron baron.
Fazla Gelinmiş. Fazla istenmeyen olaylar yaşanmış.
Yarrak. <laughs> Allah ne yapayım barona kafama atayım amına koyayım.
Ah! Lan kılıcımmış pardon.
Rahat atar.
Anasını sikeyim.
Alacağımızı aldık bak.
Ah!
Gel.
Kurt mu?
Kurt.
Alacağımızı aldık bak.
Ah!
Gel.
Kurt mu?
Kurt.
Köyüne git amına koyayım ya. Delirtiyor beni. Vallahi kadını döveceğim artık böyle yani. Kadına şiddeti tabii ki hayır ama bazı insana şiddete hayır demek gerekiyor onda. Bana kalırsa. Ama bence insana şiddeti evet abi bazısı hak ediyor yani. Amına koyacaksın bunu böyle ağzını burnunu kıracaksın.
Sakin amına koyayım sakin lan.
Abi Gerçekten çok sinir bozucu ya.
Allah Allah. ya.
Bazı adamlar da öyle. Bu nedir ya?
Evet erkeklerde de var o. Benim yani böyle takip ettiğim yakın çevremden bildiğim insanlar var. Ya ben bilmiyorum. Kimsenin hayatına yorum <laughs> yapacak hakka sahip miyim bilmiyorum ama hani bunda zaten dil... <laughs> Abi seni çizerken taşaklarına uç yetmedi. <laughs> Ya ali misiniz? Amına koyayım 4500'ünü buna mı harcadın? Direkt sulu boya kullan. Direkt sulu boya kullan. O en kalın uç. <laughs> Bastır siyah böyle jıt diye çevir. <laughs> Ya çok komik herifler. Ya oğlum bana falan yazıyorsunuz, gülüyoruz, eğleniyoruz da babama anneme yazmayın abi. Abla nasıl bir çocuk doğurmuşsun, taşakları yemin ediyorum 150 kilo çekiyor falan. <laughs> Ya oğlum yazmayın, ayıp. Yani annemi onu okuyup şey yapmaz böyle <laughs> falan demez. Abi ülkedeki su biter. Çok komik herifler var ya. Hani kötü niyetli olmadıklarını bildiklerim böyle beni çok güldürüyor ama bazen de bokunu çıkartıyorlar. Dayı iyisin değil mi?
İbne Ruslar.
<laughs> Tamam dur burada dur. Dur kaç kişi vardır
Lan söyleme oğlum. Gelme, Eko geliyor yanıma.
Ölürsem Yeşil Zulu. Bu gerçi bir panik yaptı ya, öldürmez.
Aa biri öldü. Morin diye öldü. Morin diye öldü. Yukarı kata çıktı. Çatı katında, çatı katında.
Yukarıda. Yukarıdan kim inerse
çatı katında. Çatı katında.
Aa geldi sarı.
Son kez.